Şunu ben özellikle seyircilere belirtmek istiyorum. Sen çok bir sürü spor dalıyla ilgilenen bir insansın. Yani tamam modellik yaptın ama her model e, manken spor yapmıyor. Maalesef yani Türkiye'de bu şu an son yıllarda e, ve senin yamaç paraşütünden işte yüzmeler bilmem yani her türlü spor, voleybol, motosiklet.
Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Yüzme, voleybol, motosiklet, e, judo, e, taybo.
Yani bu bu çok
Türkiye'de biliyorsun ilk fitness D V D'sini ben çıkardım.
tabii ki.
Benden sonra muadilleri devam etti. Hatta evet.
Ebru Şallı çıkart. Mesela nasıl gö- gördüğün zaman Pilates'le ilgili D V D'leri başarılı buluyor musun? Yoksa hani benim takipçilerim ilk ben çıkardım daha ilk miydi diyorsun?
Aa, Ebru, yani şimdi ben çocukluktan beri profesyonel sporcuyum. E, bildiğim kadarıyla Ebru bir de eski de e, tanıdığım bir insana, e, aynı ajansta başladık zaten biz onunla. E, o dönemde Pilates'te ben çıkaracaktım. E, hatta bir şey açıklayayım. Bugün sevgili Fatih Aksoy'la bir toplantı yaptık Medyapım. E, Fatih'e de söyledim. Bu dedim benim projem. Çünkü biz e, Fitness D V D'sini de Medyapım'la e, çıkarmıştık.
iki bin üç yılındaydı değil mi o?
Evet, iki bin üç yılı, iki bin iki hatta belki de. E, ve Türkiye'de bir ilkti. Dedim ki Pilates de benim projemdi. Bunu da gelip size sunan benim. Fitness'ı çıkarmıştık. Dev- devamında Pilates olarak düşünüyordum. E, fakat e, işte o dönemde bir takım talihsizlikler oldu. E, ben de basına deklare etmiştim Pilates çıkaracağımı.
Ha, etmiş miydi onu? Hı.
Evet, etmiştim ama işte böyle bir takım badireler derken sevgili Ebru Şallı çıkardı. İyi ki de çıkardı esasında. Çünkü e, kadınlara özellikle e, Pilates'i gerçekten e, benimsetti. E, ve tabii ki yani e, o, hani o yapmış ben yapmışım.
Bilmeyenler de öğrendi.
Tabii ki ben yapmak isterdim. Çünkü e, benim projemdi ve bunun devamını getirmek istiyordum. Ama e, Ebru da gayet başarılı oldu. Çok da güzel, her sabah televizyon programına da yansıttı bunu.
Tabii tabii sağlıklı yaşamı.